Geleceğin neon ışıklarıyla dolu şehirlerinde insanlar artık nöral kodlar ile yaşamaktadır. Bu kodlar onların güçlerini, yeteneklerini ve hatta düşüncelerini belirler. Fakat bu yeni düzenin gölgesinde kodların kontrolünden sıyrılan suçlular da vardır. İşte bu yüzden ajanlar var. Ajan Kaori zihinsel kodları manipüle etme gücüne sahip soğukkanlı ve disiplinli bir avcıdır. Onun görevi kodlarını yasa dışı şekilde geliştirenleri bulmak ve durdurmaktır. Kaori, şehrin en yüksek gökdeleninin tepesinde gözlerini kapatarak bir suçlunun zihnine bağlanır. Karanlık bir kod dizisi önünde akarken mırıldanır: "Senin zihnindeki kaosu susturacağım." Ancak avını yakaladığı sırada beklenmedik bir şey olur. Kendi zihninde derinlerde saklı bir kod belirir. Kırmızı bir ışık gibi parlayan bu kod hiçbir ajanın sahip olmaması gereken türdendir. Yasak Kod. Kaori bu kodun varlığıyla yüzleştiğinde beyninde yankılanan bir ses duyar. Ya sistemi yık ya da sonsuza kadar kölesi ol. Görevine devam etmesi gerektiğini bilen Kaori fakat aynı zamanda bu kodun insanlığı özgürleştirebileceğini hisseder. Onu kullanırsa herkesin kodlardan bağımsız özgür iradeyle yaşayabileceği bir gelecek mümkün olacaktır. Ama aynı kod kontrolünü kaybederse tüm şehri yok edebilecek güçtedir. Gözlerinde kararlılıkla şehrin ışıklarına bakar. Ellerini başına götürür, zihnindeki yasak kodun kilidini açar. Bir an için zaman donar. Etrafındaki binalar, yollar ve insanların zihinleri ona bağlanır. Kaori derin bir nefes alır ve fısıldar: "Ben sadece bir ajan değilim. İnsanlığın son umuduyum." Neon şehir kırmızı bir parıltıyla sarsılır. Kaori'nin seçimi geleceği belirleyecektir.